Biz terörle mücadelemizi sonuna kadar yürüteceğiz. Birileri kötü diye devleti kötü tanımayacağız. Birileri kötü diye, birileri kötülükten anlıyor diye illegal işlere asla bulaşmayacağız. Asla illegal işlere bulaşmamamız lazım. Bu vatan toprakları, bu vatan evlatları ne çektiyse illegaliteden çekti kardeşlerim. Ne oldu biliyor musunuz kardeşlerim? O kadar dolmuşum ki karakola vardıktan sonra bir komutanımız, onun da adını söylemeyeceğim. Onun var ya, ben çok seviyorum kendisini ya. Beni yanına çağırdı. Gel dedi otur. Sami dedi ya yemek yiyoruz ya. Tam da senin sevdiğin yemeği hazırlamışız. Tavuk hazırlamışız. Kızarmış tavuk hazırlamışız diye. Geldim komutanımızla beraber oturuyoruz. Yemek yemedim. Dolmuşum.